Kendini başkalarıyla karşılaştırma.
Ve bu madalyayı bir heceleme yarışmasında kazanmıştım. Bakalım. Oh, bu da en sevdiklerimden. Bu kupayı sınıftaki en güçlü çocuk olduğum için kazanmıştım. Hayır, dur. Aa, bir dakika, sanırım bu kupayı en iyi amuda kalkma yarışmasında kazandım. Bu iki ödülü her zaman karıştırıyorum.
Keşke benim de kupam olsa.
Aa, endişelenme Mia. Belki biraz daha büyüdüğünde sen de bir ödül kazanabilirsin.
Teşekkür ederim. Bu ödül için herkese teşekkür ederim.
Aa, Mia? Kupam.
Ah, evet. Of, olamaz. Keşke ben de bir şey kazansam.
Tam zamanında geldin. Şehir panayırı kasabaya geliyor. Eddie, Koby, hazır mısınız?
Yeni bir macera zamanı.
Ben gidip vagonumu getireceğim.
Hadi başla Ziggy.
Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim.
Önce bu şarkıyı
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Hadi Çiftliği çok seviyorum.
Bir bakalım. Gerçek bir şehir panayırında seyredip oynayabileceğimiz bir sürü şey vardır.
Kurdele ve kupa kazanmanın bir sürü yolu da vardır.
Ben şu tavuklara şarkı söylemeyi öğretip onlarla tavuklar şarkı söylüyor yarışmasına katılacağım. Gelin tavuklar, gelin gelin gelin.
Ben de şimdiye kadarki en iyi turtayı yapacağım ve turta pişirme ödülünü kazanacağım.
Sen ne yapacaksın Koby?
Sanırım şu eski araba tekerleklerini kullanarak otomatik bir bakım makinesi icat edebilirim.
Mia, şehir panayırı için ne yapmak istediğine karar verdin mi? Sen bir şey yapacak mısın?
Ben sanırım... <gasps> Olamaz. Bu kancayla yapılacak bir şey bulabilirim.
Belki Tessa kuş yuvasını nasıl tamir edileceğini biliyordur. Sanırım kuş yuvası yaparak da bir ödül kazanmıştı.
Hayır. Ben yapabilirim. Kendi başıma. İşte başlıyorum. Kuş yuvasını tamir edip en büyük ve en güzel ödülü kazanan olacağım.
Pekala. O zaman sadece ben kaldım. İyi fikir sevgili at. Ben de jüri olacağım.
Kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Ben de diğerleri gibi tamir edebilecek kadar iyiyim. Vay canına.
Hey, merhaba küçük hanım. Benim adım Andy.
Merhaba. Benim adım Mia.
Atölyeme hoş geldin Mia. Otursana.
Çok güzel. Teşekkür ederim Andy.
Hey, şuraya bakın. Demek sen de marangozsun. Güzel bir işe benziyor bu.
Bu bir kuş yuvasıydı. Ama nasıl tamir edip yenisini yapacağımı bilmiyorum.
Kuş yuvası mı? Sakıncası yoksa deneyebilir miyim? Bu sorununu çözmek için yeterli mi? Biliyorum, kenarlarında hala biraz pürüzler var.
Hayır, yani şey... Vay canına.
Bir marangozdan diğerine ufak bir hediye sadece.
Güzel turta Tessa.
Hadi gelip benimle şarkı söyleyin. La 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 la. Mia, bu harika. Yani muhteşem.
Ben... Evet sanırım öyle.
Senin böyle bir şey yapabileceğini bilmiyordum Mia.
Aa, ben de öyle.
Aa, Mia, bu bir kuş sarayına benziyor.
Kenarlarında hala biraz pürüzler var.
Mia, bu işleri yapmakta çok iyi olduğuna göre belki bana yeni bir araba yapabilirsin.
Aa, ben...
Aa, hepimize bir araba yapabilirsin.
Evet.
Evet. <sighs> Şimdi de hepsi benden onlar için yeni bir araba yapmamı istiyor. Tek istediğim onlara bir şeyde iyi olduğumu göstermekti.
Görünüşe göre kuş yuvasını senin yapmadığından bahsetmemişsin, öyle mi?
Söyleyecektim ama muhteşem olduğunu söylediler ve bir ödül kazanmayı çok istiyordum.
Seni anlıyorum. Bu bana bebek dişlerim hala düşmemişken babamın söylediği bir şarkıyı hatırlattı.
Kendini başkalarıyla değil, sadece kendinle karşılaştır. Neyde iyi olduğunu öğrenip onu yapmalısın. Önce bunu denemeli, sonra devam etmelisin. Kendini başkalarıyla değil, kendinle karşılaştır. Başkalarının ne düşüneceğini sakın umursama. Kendini başkalarıyla değil, kendinle karşılaştır.
Kendini başkalarıyla değil, kendinle karşılaştır. Bunları birleştirmek, işte yapmam gereken bu. Bir parça sonra diğeri, sonra bitirmiş olacağım ben. Kendini başkalarıyla değil,
Sadece kendinle karşılaştır.
Kendini başkalarıyla değil, kendinle karşılaştır. Du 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 du.
Yani bu kuş yuvasını sen mi yaptın?
Aha, evet.
Ve bu kuş yuvasını da sen mi yaptın?
Aa, hayır. Onu Andy yaptı.
Andy kim?
Andy bir kunduz. Çiftliğe yakın bir yerde yaşıyor ve odundan bir sürü şey yapıyor. Bu güzel kuş yuvası gibi.
Ama sen bize...
Hayır. Sen yaptığımı söyledin. Ve benim yaptığımı düşünmen hoşuma gitti. Doğruyu söylemeliydim ama şimdi düşününce kendi yaptığım kuş yuvasını daha çok beğeniyorum. Çünkü onu ben yaptım.
Ben de çok beğendim. Mia, görünüşe göre kuşlar senin kuş yuvanı daha çok beğendi.
Çünkü en güzeli bu.
Gerçekten mi?
Şehir panayırı jürisi olarak bu birinci sınıf kurdeleyi kırık kuş yuvasını en iyi tamir eden ödülünü Mia'ya veriyorum.
Teşekkür ederim. Bu ödül için teşekkür ederim.
Yaşasın! Mia, başardın! Yaşasın!
Hey, arkadaşlar, ödüllerim var.
Daha fazla ödül mü? Kazanmak için ne yaptın ki?
Kazanmadım. Onları sizin için yaptım. Eddie ödülünü kazanan Eddie. Tanıdığım en iyi Eddie sensin.
Vay canına. Teşekkür ederim Mia.
Ve diğeri de senin için Sofie. Çünkü sen çok, Çok harika bir Sofie'sin.
Aa, teşekkür ederim Mia.
Ve bu da Koby ödülü. Senin için Koby.
Sadece bir parça odun mu?
Bilerek bir şey yapmadım. Sen güzel bir şey icat etmek için kullanırsın diye. Ve bu özel Tessa ödülü. En iyi buz patencisi için.
Ama ben buz pateni yapmayı bilmiyorum.
Evet ama buz pateni yapmayı biliyor olsaydın bu ödülü kesin kazanırdın.
Aa, Mia, çok teşekkür ederim.
Ve bir ödül daha. Bu ödül hepimiz için. Hep iyi arkadaş olduğumuz için. Ama sanırım bunu kendime saklayacağım. <laughs>